Yavuz Bey ve Nadya Hanım'ın karar anıyla devam edelim. Tabii önce karşılaştırma anları, buyurun VTR'miz hazır. Hoş geldiniz. Lütfen buyurun. Nadya, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler. İyiyim.
Siz nasılsınız Yavuz Bey?
Nasılsın?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
Evet, ben de çok iyiyim. Güzel haberlerinizi alırsam daha iyi olacağım. Size sorayım Yavuz Bey, zira Nadya sizin için geldi talip olarak.
Tabii. Tabii. Muhakkak. Bir seçici ben miyim? Ona göre hareket edeceğim tahmin ediyorum. Ne diyorsun Nadya? Ben mi söyleyeyim?
Tabii.
Ama önce şöyle söyleyeyim. Herkesin huzurunda Nadia'ya sormak istiyorum. Mesela tamamen kendi hür iradenle benimle birlikte olmak istiyor musun?
Evet.
O zaman tabii vesile olduğunuz için söylüyorum. Sizin izninizle daha doğrusu ben de birbirimizi daha iyi tanımak adına Nadya ile devam etmek istiyorum.
Harika, tebrik ediyorum. Çok güzel. Bir nevi de böyle sanki nikah masası provası gibi o soru Yavuz Bey'den hür iradenle sonsuza kadar. İnşallah evlilik teklifi de gelir bunun arkasından diyeyim. Peki, şimdiden yolunuz, şansınız, bahtınız açık olsun. Daha güzel, daha mutlu bir haberle tekrar görüşene değin.
Teşekkür ederim.
Ben sizleri arkadaşımın yanına uğurluyorum. Ercan sizle ilgilenecek. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Her yaşın bir güzelliği var, en güzel çağındayım. Ya gelir geçersin hayatımdan ya da gelir kalır. Her